Araç sollama kuralları genel olarak halk arasında araç sollama, ancak kitaplarda bahsedilen şekliyle öndeki aracı geçme kuralları. Değerli arkadaşlar, öndeki aracı geçerken dikkat edilecek hususlar şunlardır. Bir araç sürücüsü öndeki aracı geçecekse aynalarından kontrol edip arkadaki aracın kendisini geçmeye başlamamış olması ya da işaret vermemiş olmasına dikkat edecek. Öndeki araç sürücüsü bir başka aracı geçmeyecek ya da bu niyetini belirtmemiş olacak ve karşıdan gelecek araç sürücüsü ya hiç araç olmayacak ya da makul bir mesafe, yani sizin geçiş yapabileceği, tehlikesiz bir şekilde geçiş yapabileceğiniz makul bir mesafe yeterince açık ve boş olacak. Daha sonra niyetimizi belirtiyoruz sinyallerimizi yakarak. Sol sinyallerimizi yaktık. En az takip mesafesi kadar kala şeridimizi sol şeride geliyoruz ve geçtiğimiz aracı geriye görme aynasından görünceye kadar sol şeritte kalıyoruz. Geçerken gündüz ise korna, gece ise selektör yapıp geçtiğimiz aracı uyarmış oluyoruz. Daha sonra sağ sinyallerimizi yakıp şeridimize geçmiş oluyoruz. Geçilecek araç sürücüsü için de kurallar vardır. Sizi geçmek isteyen bir sürücüye karşı yapmanız gereken kurallar şunlardır. Hızınızı arttırmamanız gerekiyor. Tehlikeli bir durumda mümkünse geçişin emniyetini sağlamak açısından yolun kenarında yavaşlamak ya da durmak zorundasınız. Ve değerli arkadaşlar, genelde sürücüler arasında bazı ışıklar ne yazık ki mesaj anlamında kullanılıyor. Sol sinyallerinizi yakıp söndürüp beni geç anlamında işaret vermeniz de geçme kurallarına ters düşen bir hareket olmuş olur ve kazaya davetiye çıkartmış olursunuz. Geçilen bir araç sürücüsü hızını arttırmayacak, tehlike oluşturmamak açısından gerekirse sağa yaklaşacak, diğer aracın emniyetle geçmesini bekleyecek ve dönüş ışıklarıyla beni geç anlamında dönüş ışıklarını yakmamış olacak. Gereksiz yere dönüş ve ani sert hareketler, tam geçilirken dönme, şerit değiştirme ve ani hareketler yapmayacak.